Cihazlarımda kesinti olursa bildirim alabiliyor muyum?
Evet, bu operasyon olarak aslında en kritik sorulardan bir tanesi. Çünkü ağınızı yönetirken herhangi bir access point switch'te bir kesinti yaşadınız. Bunu hızlıca anlayabilmeniz bu problemi çözebilmek adına oldukça önemli. Nebula mobil uygulaması bu anlamda oldukça faydalı. Nerede olursanız olun mobil uygulama ile birlikte herhangi bir cihaz kesintisinde alarm alabiliyorsunuz. Bu da doğrudan size bir mobil uygulama üzerindeki bildirim olarak geliyor ki böylelikle problemden anında haberdar olabiliyorsunuz. Ve bunun için herhangi bir ücret ödemenize gerekmiyor. Yine Nebula'nın gelişmiş ücretsiz özellik kapsamındaki bir fayda. Daha gelişmiş organizasyonlar varsa, örneğin birçok network yöneticisi, ağ yöneticisi var. Bunların e-mail ile çok sayıda network yönetiyorlar. E-mail ile bildirim almaları gerekiyor gibi bir ihtiyaç varsa burada profesyonel Nebula sürümünü kullanıyoruz. Profesyonel Nebula sürümünde mobil uygulama bildirimin yanı sıra e-mail ile bildirim özelliğini de sağlayabiliyoruz.
Hı hı.